Dua etmek Tanrı ile iletişim kurmaktır. Bunun farkında olsak da olmasak da Tanrı her zaman telefonun diğer ucunda bizi dinlemektedir. Evrene gönderdiğimiz her kelime ve her düşünce bir duadır. Endişelenmek olumsuz duadır. Tanrı'ya ne kadar korktuğunuzu söylemektir. Aynı zamanda gerçekleşmesini istemediğiniz her şeyi gerçekleşmeye teşvik edecektir. Edgar Cayce, düşüncelerimizi olumlu, odaklanmış bir tutum benimseyerek kaynağa yönlendirmemiz gerektiğini belirtmek için dua edebilecekken neden endişelenelim demiştir. Nasıl dua ettiğiniz önemlidir. Zengin, güçlü, bilge bir kral olduğunuzu gözünüzde canlandırın. Dahası halkınızın iyiliğini canı gönülden istediğinizi hayal edin. Sizinle konuşmak isteyen, sizden bir şeyler dileyen insanların her gün kapınızda uzun kuyruklar oluşturduğunu hayal edin. Sürekli sızlanan ve yaltaklanan dilenci kendini para için alçaltmaktadır. Sonsuza dek kurban olarak kalacaktır. Ve onun dileğini yerine getirirseniz verdiğiniz parayı akılsızca harcayıp ertesi gün yeniden dilenmeye başlayacağını bilirsiniz. Pazarlıkçı ise bana şunu bahşederseniz sizin için çalışacağım demektedir. Bilge bir kral olduğunuz için onun kalbini okuyabilirsiniz. Bu yüzden sizi kandıramaz. Sonra manipülatörler yumruklarını sallayarak size yaklaşır. Bana iş vermezseniz size öfkelenirim. Bana yardım etmezseniz kendimi öldürürüm. Bana bir fırsat tanımazsanız tamamen vazgeçeceğim. Tahtınızdaki bağımsız konumunuzda otururken bu istekleri yerine getirmeniz muhtemel midir? Bir sonraki ziyaretçiniz düzenbazdır. Bakalım ne koparabileceğim derecesine bir tavır sergileyerek kendini methetmeye başlar. İstekte bulunmasının denemeye değer olduğunu düşünür. Fakat yaşam biçimini değiştirmek gibi bir niyeti yoktur. Kusura bakma genç adam. Onun ardından mahzun suratlı, üzgün bir kadın karşınıza gelir. Hiçbir şeyi hak etmiyorum. Zavallı bir günahkarım. Fakat yine de isteğimi bana verin. Acınacak derecede düşük öz saygısı ve bir şeyleri hak etmediğine yönelik inancı, ona verdiğiniz şeyi kısa süre içinde kaybedeceğini açığa vurur. Sonra açgözlü bir insan huzurunuza çıkar. Daha fazlasını, daha fazlasını istiyorum. En sonunda gözlerinizin içine bakıp başarmak istediğim şey bu. Şimdiden yürürlüğe koyduğum planlar da bunlar. Sizden ihtiyaç duyduğum şey ise şu diyen kişi çıka gelir. O zaman tahtınızdan inerek onu sonuna kadar destekleyen ortağı haline gelirsiniz. Bir de içtenlikle dua eden insanlar vardır. Duaları kalbinize dokunur. Onların dualarına yanıt verirsiniz. Bir başkası da saf niyetle dua eder. Onun dualarını da karşılıksız bırakmazsınız. Tanrı da aynen bu şekilde tüm dualara karşılık verir. Bazen bizim iyiliğimiz için hayır der. Uğruna dua ettiğimiz her şeye sahip olmadığımız için şükretmemiz gerekir.
Ayrıca yaratıcı dualara mucizelerden ziyade pratik yöntemlerle karşılık verir. Tanrı'nın kendisini her zaman kurtarıp koruyacağına inanan dini bütün bir adam hakkında yaygın olarak bilinen bir hikaye vardır. Bir kış mevsiminde yaşadığı bölgede korkunç fırtınalar kopmaya başlamış. Yağmur durmaksızın yağmaya devam etmiş. Evinin alt katını su basınca adam üst kata çıkmış. O sırada yanından bir tekne geçmiş ve içindeki yolcular ona seslenip tekneye binmesini söylemiş. Fakat adam hayır, Tanrı beni kurtaracak diye karşılık vermiş. Sel giderek yükselince çatıya tırmanmak zorunda kalmış. O sırada üzerinden geçen bir helikopter adama halat sarkıtmış. Fakat adam bu yardımı da kabul etmemiş. Hayır, ona ihtiyacım yok. Tanrı beni kurtaracak. Sonra boğulmuş ve cennette Aziz Peter'la karşılaşmış. Aksi bir tavırla Tanrı beni neden kurtarmadı diye sormuş. Aziz Peter, bir tekne bir helikopter gönderdi. Daha ne istiyorsun diye karşılık vermiş. Bu yüzden dualarınızın karşılık bulmasını beklerken yaşamınızdaki belirgin ve pratik çözümlere odaklanın. Dua yasası şöyledir. İnanarak istediğiniz şeyler size verilecektir. İnanç duaların gerçekleşmesini sağlayan aktif bir bileşendir. Duanızı ettikten hemen sonra isteğinizi size ulaştırdığı için Tanrı'ya teşekkür etmeye başlayın. Sonra da istediğiniz şeyi almaya hazırlanın. Cennetteki depodan 10 meyve ağacı sipariş ettiyseniz teşekkür ettikten sonra gidip toprağa kazın, çukurları hazırlayın. Doğru gübreleri satın alın ve meyve ağaçlarının size ulaşmasına hazırlanın. İnancınız ağaçların size ulaşmasına yardımcı olacaktır. Birçok insan dualarının gerçekleşeceğine tam olarak inanmadan dua ederler. Bu yüzden eylemsiz kalırlar. Anlamadıkları şey inançlarının evreni harekete geçirerek dualarına karşılık vermesini sağlayacağıdır. Kocası kısa süre önce kalp krizi geçirmiş bir arkadaşımla öğle yemeğine çıkmıştım. Kocası iyileşme sürecinde ona her zaman Avustralya'ya yolculuk etmek istediğini, daha önce oraya gitmediği için gerçekten pişmanlık duyduğunu söylemişti. Fazla paraları olmadığı için dua ettiler ve Avustralya'ya gitmesini sağlayacak parayı kendilerine ulaştırdığı için Tanrı'ya teşekkür ettiler. Tanrı'nın onun kalbinde yatan bu arzuya ulaşmasını isteyeceğini biliyorlardı. Kocası seyahat şirketini arayıp ücretini birkaç gün içinde ödemesi gereken bir bilet ayırttı. Ertesi gün kendilerine gönderilmesi için başvuruda bulunmadıkları bir kredi kartı ellerine ulaşınca bileti onu kullanarak satın aldılar. Böylece borçlarını gelecek sene boyunca yavaş yavaş ödeyebileceklerdi. Arkadaşım gülerek gelecek sefer geri ödememiz gerekmeyecek. Bir miktar paranın elimize ulaşması için dua edeceğim dedi.
Bir ya da daha fazla insana sizinle birlikte dua etmelerini rica edip hayalinize odaklandığınızda duanızın etkisi artacaktır. Bir müşterim okulda akademik başarı gösteremeyen ve son derece aykırı davranışlar sergileyen oğlu için dua etmemi rica etmişti. 6 ay sonra bana bir mektup göndererek dualarım için teşekkür etti. Oğlunun inanılmaz bir değişim geçirdiğini, artık sınıf birincisi olduğunu belirtmişti. Ayrıca futbol takımına katılmış, öğretmeni onun forma giymesinin memnuniyet verici olduğunu söylemişti. Ben inançla onun için dua ederken müşterim de her gün dua etmeyi aksatmamıştı. Böylece çok güçlü bir birleşim oluşturmuştuk. Sevgi kalbimizde yatan arzulara ulaşmamızı ister. Sevgi, sevdiklerinin acı çekmesini istemez. Tanrı sevgidir. Arzularınıza ulaşmanızı ancak kendiniz engelleyebilirsiniz. Bir şeyler için dua eden birçok insan istedikleri şeyin kendilerine ulaşacağını düşünerek hazırlık yapmazlar. Araba isteyen bir tanıdığım vardı. Kısa bir süre sonra yaşlı teyzesi arabasını ona vermek istediğinde dehşete düşmüştü. Teyzesine senin arabanı kabul edemem demişti. Tanrı'nın ettiği dualara teyzesi aracılığıyla karşılık verdiğini iş işten geçtikten sonra anlamıştı. İnsanlar bazen bir şeyin gerçekleşmesi için yıllardır dua ettikleri halde hiçbir şey elde edemediklerini söylüyorlar. Müşterek bir dua ediyor, dünya barışı ya da ozon tabakasının düzelmesi gibi dileklerde bulunuyorsanız dualarınız Tanrı'ya ulaşan devamlı bir akıntının parçası haline gelir ve aynı şeyleri dilemeye devam edebilirsiniz. Ancak kişisel arzularınız için dua ediyorsanız dileğinizi bir kenara bırakmanız gereken bir zaman dilimi de vardır. Babasından oyuncak bebeğini tamir etmesini isteyen küçük bir kız hayal edin. Her gün oyuncak bebeğiyle babasının yanına gidip ona bir göz atmasını istiyor. Fakat bebeğini bırakmayı reddediyor. İnceleyip tamir etmesi için bebeğini babasına vermiyor. Kızı onu bırakmaya hazır oluncaya dek babanın hiçbir şey yapamayacağı açıkça ortadadır. Bir ay ya da içinizi rahatlatacak kadar uzun bir dönem boyunca duanızı ettikten sonra bir süre ara verin. Bu süreçte duanızın bir bölümünü değiştirmeniz gerektiği aklınıza gelebilir. Bu durum sizin için bir şeylerin değiştiğinin belirtisidir. Başka birinin başına kötü bir şey gelmesini ya da birine karşı zafer kazanmayı dilemek duayı kötüye kullanmaktır. Olumsuz enerji eninde sonunda bir bumerang gibi geri dönüp onu gönderen kişiye çarpar. Dua ederken mükemmellik imgesine tutunmayı sürdürün. Barış için dua ederken etrafınızda barışın hüküm sürdüğünü imgeleyin ve hissedin. Birinin iyileşmesi için dua ediyorsanız o kişinin sağlıklı ve güçlü olduğunu gözünüzde canlandırın. Fakat ölümün de bir tür iyileşme olduğunu aklınızda bulundurun. Her zaman herkese en yüksek faydayı sağlayacak şeyler için dua edin. İlahi bakış açısı sizinkinden daha yüksektir.
Uzun karmaşık dualar ya da ezbere okunan dualar gerçek değildir. Genellikle başkalarını etkilemek için söylenen sözlerdir. Dualar basit, içten, özgün olmalı ve kalbimizden gelmelidir. Sakin, odaklanmış bir haldeyken dua edin. İnsanlar bana sık sık kendilerine yardım edilmesi için çaresizce yalvardıklarını söyledikleri kederli mektuplar gönderirler. Meleklerin sağlıksız bir aurayı aşarak böyle bir yardımda bulunabilmeleri son derece zordur. Bu yüzden rahatlayın. Auranızı altın rengine dönüştürün. Sakince dileyerek mucizeler gerçekleştirebilirsiniz. Dua yasasını harekete geçirmenin yöntemi şudur. Önce isteyin. Sonra sonuçla ilgilenmeyi bırakın. Duanıza karşılık verdiği için Tanrı'ya teşekkür edin. İnancınızı yitirmeyin. İstediğiniz şeyin size ulaştırılmasına hazırlanın. Dua ederken Tanrı'ya yönelirsiniz. Tanrı da sizin iki kat hızınızla size yönelir. İnanarak istediğiniz şeyler size verilecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.